Arkadaşlar selam. Bugün yine 3 maç vereceğim. Dün Beşiktaş'la güzel iş yaptık, kazandık. Bugün de 3 maç. İlk maçım Venezia Salernitana İtalya Serie A arkadaşlar. Geçen Fiorentina kazanır demiştim. Venezia Fiorentina'yı <laughs> ezmişti. O maçı da izledim. Venezia'yı da çok çok beğendim. Ligde kalmak istiyorlar. Salernitana zaten cidden dökülüyor. Venezia'nın affetmeyeceği görüşündeyim. İzledim, futbol nezdinde konuşuyorum. 1 olur. 1.69 oran 1.68'e düştü. İkinci maçım yine İtalya Serie A. Milan Torino. Torino fena değil aslında. İyi top oynuyor ama Milan'a dayanabileceği görüşünde değilim. Dolayısıyla 1.45'ten Milan galibiyeti öneriyorum. Ben yazacağım. Yazdım, yatırdım. Son maçım da 3. maç tamamlamak adına Villarreal Cadiz'i yener. Oran yok. 1 18-19. Tercihi o anlamda size bırakıyorum. 3 maç arkadaşlar. Milan kazanır, Venezia kazanır, Villarreal kazanır diyorum. Bu şekilde de yatırdım. Bol şans diliyorum, saygılar. İnşallah yine ters bir şey düşmeyiz. Dün düştük. Neye düştük? Karabağ'a düştük. <clears throat> Azerbaycan ilk maçımızdı. 1.17 idi. Şimdi Villarreal'den mi öyle bir şey olur bilemiyorum tabi ama inşallah olmaz. Villarreal artık <laughs> kazansın yani. Bol şans diliyorum. Saygılar. Görüşmek üzere. İnşallah yanıltmayız. Bol şans diliyorum. Görüşmek üzere.